Hadi bana hadi. Bir de sallanmasa iyi olacak. Yavaş git abi, yavaş. Ali. Abi istersen at, uğraşma.
Ne abi? Yapış.
Öldürmeye mi çalışıyorsun beni? Evet arkadaşlar. Bura böyle bizim arazi hep. Yani bizim derken köyün. Aleykümselam, izliyor bizimkiler. Cengiz abi bir selam sabah ver. O nasıl işi de ağzına soktun ekmeği.
<laughs> Ya.
<laughs> Selam vermeden. Böyle.
Ulan karnımı doyurmaya bakıyorum ben. Selam vermeye. <laughs>
Böyle.
Pancar otuna başladık mı? Sezon açıldı.
Onlar çoktan izlediler abi, biliyorlar pancar otuna başlandığını.
He.
Benim pancar otuna mı başladı?
E ne yap?
Benimkine diyor.
<laughs> Ne yapayım senin pancar otundan bari?
Hay canın almasın Allah senin gibi.
Niye? Önce komşunun pancarası ayıtlanacak. Şimdi sen bana da bana ne dene mi senin pancarına?
E senin pancarın bana faydası yok.
Ha,
E bana. Ben gelirim otunu vurur giderim bana yani. <laughs> Ben mi düşüneyim? E sen alacağın paraya bakıyorsun, malığa yedireceğime bakıyorsun.
Bak kılıca söyleyeceğim bunu kılıç nereden almış ya?
değil mi?
Zehra'yı.
Çöpten almış beni.
Evet. Bebeğim. Fatoş. Çekme beni, herkes çekme beni diye.
Hasbinallah.
Bu iş sende.
Tamam. Evet sayın arkadaşlar, abacılık ot ayıtlıyor. Bakın.
Abi benle uğraşmadan çek.
Evet. Şeker pancarının otu ayıtlanıyor.
Evet arkadaşlar, Adalet Bakan'da pancar otu ayıklıyoruz.
Şimdi müziği kapat, videoda dilip yedirtirim bana.
Zehra Hanım ot ayıtlıyor.
Cengiz abi. İbo tam zopalıktan abi şimdi.
Aa, İbo size kolaylık yapma, ayıklamış ya çocuk ya siz Zehra.
O tam zopalık abi bu.
Yo yo yani.
Yok yok İbo'yu güverim ben.
Aa şimdi geliyor.
Gelsin de bak rezil etmeyeyim onu.
Sen ne diyorsun onu bunu, sen fikri vererek gel. Ne istersen iste benden.
Fikri abacıdan ererek, abacıdan.
Onu diyorum işte ya. Biliyorum ha, Allah razı olsun.
Ama ayu, ayuyla işe girin.
Çocuk doğru konuşup bilmiyor.
Hadi Zehra hadi.
Abi
Meğlemdi mi? Hadi çabuk.
senin yeriyle buraya
Allah Allah.
Hadi hadi bakalım, hadi bakalım ha.
Abi.
Onlar gider, yarın sen kalır tek başına tarlada.
Adalet abi.
Bana mı topuladın sen bu kafaları?
Orada izleyen ablamlar falan var. Sadiye ablamgil falan. Onları çağırıyorum. Gelin ota. Bak pancar şeker veririz size.
Yandı yandı kardeşiniz, gelin.
Bak kara böcüklere döndüm abu abu gelin gelin.
Ha ha, yandı abiniz, gelin.
Zehra yandı, Zehra acıyor, başka kimseye diyor. Abacıyı bırakıp da bok mu vardı ovada? He? Kim dedi sana o sayıtla değil?
Bilemedim abi, kandırdılar beni.
He?
Kandırdılar içine sakıza
Kandırdılar.
Senin gibi bir hanım yaylayı bırakıp gelir mi ovaya?
düştü. Tuğba o yanını da vursana o ben. Yere bakmak ha.
Söyle arkadaşlarına ne diyorsan.
Ne diyeyim abi, gelsinler yardıma.
Gelirler bekle ha. Herkes senin gibi malıdır.
Vallahi yakın olsak geliriz Zehra yanına diyerek.
Kafama göre bir dost bulamadın adalet bana. Ya hala çekiyor ya, ota itlesene ya.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu tarafa ayıtlanmış yer.
Ya.
Oy!
Ayıtlanan yer bura.
Ya beni YouTube'a çekiyor ya. Cengiz abi.
Bu pancar, şeker pancarı.
Almadın mı daha sen asker?
Yok bak. Gitmedim.
Bura bitti mi bir tarlaya gidecekler yemek gibi arkadaşlar.
Git bir tarla mı?
Zehra'nın kaynanası şu an yemek yapıyor.
Büyük abi.
Otçulara. Tabi Zehra da bu ara hile yapıyor, otları gömüyor ama onu artık görmeyecek.
Olacak abi o kadar sıcağın alnında.
Ne alamıyorsun?
Biliyorsun Adalet abi sen bu işi.
Ben alıyorum ya.
Pancar olmayınca uğraşma.
Ot ya abi buralar.
Olsun onlar kesilir, makine keser onları.
Olsun şuralar.
Neydi yalvarıyorlar da askere gitmeden.
Ulan hiç kimse konuşmuyor Adalet abi.
Onlar kendileri konuşuyor, sana konuşmuyorlar.
Ya konuşmuyorlar ya, yandık ya.
Ya Cengiz abi şu YouTube'a bağır biraz canlandı.
Ha, ha, yandık Allah'ım, yakma ya Rab.
Çok ihmal duruyorsun ya. İbo nerelerde? İbo olaydı konuşuyordu ya.
İbo şöyle İbo gel ha şimdi.
Arkadaşlar bu ara Sevda hiç ot ayıtlayamayarak tarlanın oradan girdi, bu yandan çıktı. Bir meyel azaldı geldi.
Ben de
Zehra mı?
Abi, abi.
Burada siz de görüyorsunuz, götürüyor yeri görüyorsunuz bak.
Bak abi buradan buraya aldım lan
Şu an
Yok yok yalan, bir metre yer götürmüyor.
İsa.
şu an ikisi bak üçü de yer götürmüyor.
Birbirlerine vuruyorlar meğerleri.
Fatma ile Zehra aldı gidiyor tarlanın yarısını.
Bu oluyor abi.
Aha.
En üçlü üçkağıtçı bu.
En iyi otu ben ayıtlıyorum aga. Öyle yok. Yalandan vururum burada meğerleri.
Şimdi Zehra'ya takılıyor ama Zehra hepinizin aldı, götürüyor, yer aldı götürüyor. Yerinden belli.
Yok yok. Zehra ne, ben oturduğum yerde ayıtlarım onun ayıtladığını.
Seyirciler de seyrediyor yani kimin nasıl ayıtladığını.
Cengiz abi bak bak oradan vur.
Bak bakayım sen nereden nereye?
Yalan.
<laughs>
En burada hile yapan Sevda. Hiç kusura bakmasın kimse.
Ha, ah canım.
Abi. Abi küstüm gidiyorum ben.
Tarlada çıkamam geçsen de.
Evet arkadaşlar, pancar ayıtladıkça güzelleşiyor.
Zaten çıkımın başına gidiyor.
Ah Zehra hadi.
Ver abi.
Ah Zehra yani ah.
Sobayı yakamaz.
Bizim <laughs> bunlar Meryem.
Yanıyor diyor soba. Kararmış. Yeminen
Orada karardı, yaktı gitti.
Tamam ben seni göstermiyorum ya, sen şey yapma.
Ana doldu duydum.
Odunlar da yaşıldı. Bir zaman dibişler.
Olukla o
Mehmet'im. Anam ben seni göstermiyorum. Bir, bir sağ bir sola kaçma gı.
Şey nerede lan şey? Hasan şeyde mi?
Memoş.
Ana indiriyorum pala.
Okulda mı? Lan şu kaybayla falan geziyor.
Pala indi, pala da bitiyor. Of ellerim yandı. Ay kızım bunları da burada benim. Oradan yataktan yaptım ben.
Şu kafayı vuracak bunun.
Numara alıştırmasa lan onu da.
A, a, <laughs> baba.
Alışırsın abi beni.
Ebe video çekeyim.
Nerede çekiyor?
Çek çek.
Yani küfür etmen diyeyim ha.
Küfür etmiyoruz ya.
Tamam küfür etme hadi.
<laughs> Cengiz abi sen var ya. Küfür etmiyoruz ya diyeyim.
Kim dedi sana bacıdan gel burada çalış.
Evet.
He?
Yaylaları bıraktın da geldin buraya.
He.
Cengiz abi önümü görsem göremiyorum. <laughs>
Yok oğlum ne askerde kalması ya, gelsin.
Kalmaz o.
Yemekleri ağzına aç yemekleri.
Kal.
Yemekler yeni.
Görsün ki yemekleri.
Kim? Eli var açsın. Bana ne bağırıyor?
He.
Ne deli lan?
Aç ağzını.
Böyle.
Fasulye, fasulye.
Fasulye yemeğimiz.
Aç soğusun aç lan ağzını.
Evet.
Adam yeni
Açma ağzını, pilav.
Sinekler hep şey yapar ya abi.
pilavın ağzını pilavın.
Pilavın ağzını.
Aha böyle göstererek. Ne yapıyorsun ebe?
Ya buraya sigara çekme diyor.
Vay vay et var diyorsun.
Ama güzel bir tütük. İyi saatinde bir tütük abi.
Hiç çalışamamışsınız siz orada. Saat. Nasıl çalışacak?
Yukarı nasıl?
Otu yakıyorlar.
Ya bağır çağır.
Tamam. Ha şunu çekeyim ya, ha şunu ha. O taytladı Mehmet Efendi gidiyor.
Aa. Açtın mı kız kamerayı?
Açtı açtı.
Aa, Mehmet o.
Mehmet hadi güle güle.
Hadi bay bay et oğlum şunlara. Bay bay hadi. Hadi kolay gelsin cümleden.
Aha burayı da sağ ol, sağ ol. Sağ iyi bak.
Vur vur o kıyıya doğru vur. Pancar var ya.
Pancar var ya diyor.
Oramı boşaltın. Ana tutunan yabay koy ramı.
Oyunu sen erken doyur bu.
O zaman ben Adalet abimle giderim, gelin sen. Hallıya. Niye be abimle giderim oraya, abim yanımda oturur, ben orayı top bir araya toplarım aslında.
Aya.
Yo yo iki sıra yaparım, bir sağ bir sol. Ben abimle giderim, abim oturur yanımda.
Ya yenge şuraya geçelim. Geç şuraya. Elinden gelsen adamın elini.
İbo hile yapma. Rahmetli üstüne bir gömme pay otları.
Ya benim kendi gibi hilam var sana ya.
Hile yapma. Bak seni dünya izliyor şu an. Yeter mi Zehra?
Çek çek Erhan abi. Hiç konuşmuyoruz ya. Yani
Sen konuş.
tek başıma mı konuşayım ben?
Konuş. Abacı da gelip de burada kim dedi o tayıtta değil.
Adalet abi, yorgunluktan konuşma dermanımız kalmadı ki bu.
Ah abi.
Tabii çok yoruldu.
Ari kendin gölgede yattın ya.
Götürüyorum bir karık. Bunlar beşer karık, sen bir karık.
Ben baktım bir gözüme.
Rahmetli, rahmetli Kayal'ın için sana elini devretti.
Aynen.
He.
Aynen. Bak abi beni sinirlendim, hep keserim pancarları.
Kes, canın sağ olsun.
Ha bak kesiyorum bile ha.
Abi İbo'yla biz hızlı gidiyoruz ha.
Ha ha.
Bir decik dost bırakma Adel de.
Dibini elimden alıyorum ya. Bu nasıl he heydi.
Ne diyeyim ya da?
Aferin size diyeceğim.
Aferin.
El çalışan
Yalnız ama oytanmış yere bir vurma yalandan. Araları çekerek git. Ot olmayan yerlere vurma.
iyilik yaramıyor ki.
Ya vursun Adel de bir daha ot olmaz ya.
Yok şimdi onun dediğini yap.
Onu tır tır yapar.
<laughs> İbo odası.
Ne diyor lan o Sevda?
Ne?
Mıstığın kızı pancar getirsin diyor.
Tamam. Tamam. Gideceğim akşam yaylaya.
Kim diyor?
Tamam kızı bacı pancar yollasın dedi.
Ha onu diyeceğim ben de unuttum bana.
He ya yollayayım acaba şimdi bir şey.
İşte arayan oydu.
Hadi İbo. O, o tarafa pul gel İbo, sırıtma hadi.
Topla da.
Hadi bu, hadi bu.
Gelirsem getiririm dedi. Fatih getir gelirse yine göndeririz dedim. Ne diyeyim?
Kim, kim istemiş?
Bu.
Onun kızı istemiş herhalde.
Fatih de.
Ha.
Elmalı
Sen git ben ota gideceğim derse o zaman beni bırakıp geleceğim akşamdan.
Ha?
Sen git ben ota gideceğim yarın derse.
Ha, fark etmez ya. Baba yoncayı ne Fatih yapabilir ya sen yapabilirsin.
Ben beceremem arkadaşım. Ben, ben gider yatarım koyun yani.
Ben o yoncayı yarın tek başıma yükler yıkarım.
Ya yüklen yıkan da. Sabahçıdan şimdi şeyle sesiyle toplasan bak çiçeğe dökülme. Akşama kadar günler. Yarın yarın gece ona giderim derse diyorum ha ben giderim ya.
İbo. Hadi da. Sen de kurtulduk öldürdün.
Ya bırak her yeri. Bana koyunu giderim üstünden şimdi. Onlarına yollarım.
Burayı tır tırına yapmasın öyle uğraşın İbo. Ben sana kıyıya doğru git dedim.
Kıyı kıyı.
Abi kıyıya doğru.
Bırak her Adel abi ya.
He.
Böyle yapıyor konuşmuyor adam bulamıyor sonra. Bir öyle yapacağını orada yapsın o. Girer tabii.
Zaten benimle konuşan yok.
Yok tabii. Onu nasıl öyle yükleyip getirirsin onu oraya yükleyip.
Bugün gavuru sensin.
He.
Ne diyorum yan bolsa nasıl getireceğim?
Şöyle manzarayı da çekeyim.
He he akşam didikliğiyle bile yaptın orada.
Ha? Çek abi şu güzel manzaraları.
He orayı da bağ yaptın doğru vallahi söylüyorum.
Çek. Beni çeksen alay dur ya. İbo, alay yukarı çeksen hadi.
Bu tarlada arpa tarlası.
Sinirlendim Eda. Vur diyen öldürüyor sen de.
Bu bundan oluyor Adel de.
Bilmiyor diyor, oradakiler de biliyor bunu İbo.
Ha?
Biliyorlar.
Geçen sene kumlukta neydi mi?
Heh, gülmekten öldüydük ya.
Neydi? Dört ay o. Baba dört ay sonra sokuluyor mu pancar?
Dört ay oğlum, bir ay sonra sökersen.
Eee Kasım'da sokuluyor diyor bak ha.
Hiç, on birinci ayda.
Evet.
Tekkeli erkek, krapalı Teslim etmiş ya pancarı.
Ha, o teslim etti.
Kaçıncı aydayız biz?
Makine açıyormuş.
Beşinci ay. He he kaç ay var? Altı ay var. Altı ay var. Niye üç ay diyeyim ben? Dört ay dedim ben.
Hasan nerede oturuyordu biliyor musun? Vardık ki şeyde. Tekkeli, Kayaş'a üçü beraber oturuyorlar evin orada.
Ana Emesigil'in yanında.
Ha.
Benim Hasan.
Hasan Hasan.
Ana yavrum getireydin ya abi.
Yok ya eve gitti annesinin yanına.
Özledim iyi bakar onların ha.
Yok Allah razı olsun. Bakıyorlardı işte Hasan diye. Gelin deyin arı hemen akşam. Hani baba göresidim gelin diyor.
Ha. Hasan.
He arıyor babaannesinden. Ya okula rahat gidiyor oradan. Buralarda servisle uğraşmıyor çocuk.
Aa da bitti her ya.
Yok buraya kadar ya.
Biz İbo'yla bu ara...
He he bırakın baba o yanda zaten ot yok. Ne yanda ot yok? Ha önünüzde.
Yok ya zaten buradan başladılar ya.
Bırakma oğlum ha sen de. Ha böyle yana etrafası iyi oluyor ha.
Yenge telefonu sıfır mı?
He?
Telefon.
He. Şimdi yeni telefon alayım.
İbo akşama da meli yem dedin ha, duymadı mı?
Ben bilirim tabii.
He?
Ben senin gibi yatmıyorum ya.
Meli doyura doyura işi bitti bugün.
Tabii tabii.
Abi bekar çocuğu öyle laflar değil mi oralarda videolarda?
E, olsun.
Video kapandıktan sonra bari kötüler.
Ot, ot ayıtlamayı bilmeyenler meli emdirmeyi öğrensin.
Tamam yeter.
Onun için diyorum.
Biz anlıyoruz o. Başkanım.
Yeter abim de.
Ha.
Arkadaşlar karanlığa kaldık biraz. Bugün bamyenin, ay bamye diyeyim, pancar otu bitti. Az bir yerimiz kaldı, gözükmüyoruz biraz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki
Vallahi kara böceğe döndük. Gülmeyin bize.
bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Görüşürüz.